Geldim ben, kapıdayım. Tamam. Nasılsın?
Sorma. Babam evi sattı bile. Hem de sabah gelen ilk müşteriye. Noterdeler şimdi.
Yani tamam anlıyorum borcunu ödemek istiyor da daha ev bulmadan neyi satması bu ya, çok tuhafmış.
Ben de aynısını söyledim ama kafasına koymuş bir kere.
Şey, Meliha'dan haber var mı?
Yok. Biliyor musun? Gidene hiçbir şey olmuyor aslında. Geride kalan yaşıyor utancı, vebali. Her şeyle baş etmek geride kalana düşüyor.
Neyse sen hiçbir zaman yalnız kalmayacaksın. Ben yanında olacağım hep.
İyi ki varsın.
Biz de kararımız vermeden başka bir doktora danışalım dedik.
Tabii ki. En doğal hakkınız.
Belki siz bize başka çözüm yöntemleri önerirsiniz.
Sizinle bir doktor olarak değil de görmüş geçirmiş bir arkadaş olarak konuşabilir miyim?
E, tabii tabii lütfen.
Bana öyle hastalar geliyor ki ne kadında ne de erkekte hiçbir sorun yok. Belki bir sene sonra, belki beş sene sonra çocuk sahibi olacaklar. Ama beklemektense bir an önce tüp bebek yapıp hatta acele edip ikiz bebeklerinin olmasını istiyorlar. Bu aslında doğanın kanununa müdahale etmek gibi bir şey. Artık sabretmeyi unuttuk. Hayrı da unuttuk, şerri de unuttuk.
Biz peki ebeveyn olmayı unutalım mı? Bunu mu demek istiyorsunuz?
Tabii ki hayır. Benim önerim biraz beklemek. Biraz geri çekilip durumu değerlendirmek. Ama ara sıra mucizelere de inanmak. Ama tabii son karar sizin.
Vakti seherde açılır perde, düştüm yerde, düştüm yerde, derman sendedir. Düştüm yerde, düştüm yerde, derman sendedir.
Düşmüşüm kaldır, mihnetim oldur. Ağlarım güldür, ağlarım güldür. Derman sendedir. Ağlarım güldür, ağlarım güldür. Derman sendedir. Benim bir çare, kaldım avare. Yürek pür yare, yürek pür yare. Derman sendedir. Yürek pür yare, yürek pür yare. Derman sendedir.
Canım.
Efendim?
Acaba doğru bir şey yapıyoruz değil mi biz?
Ya Zümrüt tabii ki doğru bir şey yapıyoruz. Bak sen çocuğu kucağına alacaksın ya kendi çocuğunu. O zaman diyeceksin ki keşke ikinci de olsa. İnan bana.
Allah muhabbetinizi bol etsin. Bakıyorum dünya umurunuzda değil.
Babaanne biz doktorla konuştuk. Kararımızı da verdik.
Öyle mi?
Kıbrıs'a gidiyoruz.
Güzel. Bildiğiniz, tanıdığınız biri yanınızda dururken hiç bilmediğiniz, tanımadığınız birine çocuğunuzu emanet edeceksiniz. E ne diyeyim? Hayırlısı olsun. Allah sizi pişman etmesin.
Efendim? Evet benim, buyurun. Ne? Tamam hemen geliyorum ben.
Ne oldu?
Deniz intihara kalkışmış.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.